Merhaba kankilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım gençler. Bugün Furkan Emirce'nin, yani Furkan abinin videolarına bakacağız gençler. Gülmeme challenge yapacağız. Siz de bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız abone olup like atıp siz sesleri açmayı unutmayın gençler. Zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Evet, ilk video ile başlayalım.
Ne lan bu? Apple mı bu?
Evet Faruk.
At bunu, at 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 at.
Android Faruk.
Lan, lan Faruk ne yapıyorsun abi?
Androidçiyiz aslanım, Androidçi.
Lan niye, ne yapıyorsun?
Paramız yok lan.
Alın alın alın. Faruk'u alın.
Paramız yok.
Eyüp Faruk'u alın.
Bırak. Ne, ne lan bu?
Androidçiler bu videoyu beğendi.
E, kuruyorum buraya. Tamam. Bak, ya dede bak.
Hadi. <laughs> Şaka yaptım ya.
Nimette şaka olmaz dede bak. Böyle hareketler. Ya dedeciğim bak. Nimette şaka olmaz.
Allah Allah ya.
Bu yani bu nimette şaka.
Allah Allah.
Olur mu nimette şaka? Ha? Olur mu?
Hani şaka olmaz oğlum.
Ya ben şaka yapmadım. Ben bizzat öldürmeye teşebbüs ettim. Dede ben...
Ama adam söyledi, nimette şaka olmaz dedi. İlk başta uyardı, dedesinin de suç.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz, sen beni aa, tutamaz. Ah! Moruk, harbiden.
Bu akşam ölürüm, kimseler tutamaz.
Adama bak ya, neymiş, yakın park etmişim, kapıyı açamamış.
Kapı mevzusu.
Kapı bile açamayan bir cahil öküz ya. Ah! Ah!
Bu zorladı ama iyiyim.
Mithat bir alta yaramıyor zaten, sen dokunma, ben kendim yapacağım ya.
Tamam ellemiyorum abi, tut bakalım hadi tut.
Tutarım, niye tutamayayım ya? Yalnız arkadan bir dokun dokun. Aa, sen dokundun Mithat, beni bağlamaz.
Dokunum hadi tut.
En son sen dokundun.
Abi ne yapıyorsun abi?
En son sende kaldı, beni ilgilendirmez, beni bağlamaz.
Abi tutsana, düşecek bak.
Beni bağlamaz.
Ya geç geç önüne geç önüne.
Hadi görüşürüz. Mithat bir...
Bu en son atar mes- misali gibi. En son sen dokundun, o beni hiç bağlamaz. Doğru.
Bak ben sana açık konuşuyorum kardeşim. Sen yani bir nonoş olduğun için
Toprak bilimi.
Aha.
toprak biliminden anlamazsın. Bak kürek bu toprağa girdi mi bir daha çıkaramazsın.
Evet abi.
Bak çıkarma bak.
Aman Faruk abi. A- aman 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 abi ne yapıyorsun, gidiyorsun abi.
Yeryüzü kaydı kardeşim.
Ya bırak abi Allah aşkına.
O toprak bu toprak kardeşim ha. Bak ben...
Aman aman abi, gidiyorsun abi.
Evet Faruk Bey, örümcekler orada.
Ha tamam, sakin olalım şimdi.
Böcek ilaçlamaymış.
Faruk Bey siz bu işi uzun süredir yapıyorsunuz galiba.
Tabii örümceklere ilgim var.
Tabii canım.
Ha maşallah.
Örümcek Adam serisinin hepsini izledim yani.
Maşallah. Evet.
Kenara kaçın. Allah Allah ne örümceği lan?
Ama ama Faruk Bey, ama Faruk Bey profesyonel dediniz.
Aşağı Türkü Bar'da meze olarak çalışıyorum lan.
Evet Faruk Bey.
Arkadaşlar bu gazoza tam yedi buçuk T L verdim. Kendisine yatırım gözüyle bakıyorum. Canımdan daha kıymetli şu an. Allah Allah Allah'ım yardım et. Sermayem gitti arkadaşlar. Artık canımda bir kıymeti yok. Arkadaşlar
Ulan bir de oruçlu oruçlu var ya, şu sodayı görünce canım çekti. Bir de acayip susadım vallahi var ya. Oh, şu iftara daha kaç saat var? Saat şu anda da on bir buçuk ya.
hadi aslanım ben kaçıyorum.
Jip yeni mi abi?
Aynen aslanım, çalıntı ya.
Tekerin düz bastın abi.
Abi. Abi.
Mithat bu nasıl bir dua lan? Büyü mü yaptın lan? Ters yaptın lan.
Abi çalıntı ya ondan.
Mithat adaletin yeryüzündeki gölgesisin aslanım ya.
Gerçekten nasıl bir beddua, çocuk boynu kırılıyordu lan az kalsın. Bir daha bana böyle çocuk videolarıyla gelmedin. Çocuk ve kedi videolarıyla. Abi çok komik ya. Hele hele o çocukların tepkileri filan.
Faruk yavaş yavaş döndür. Yavaş yavaş.
Aslanım ses kesme, bir şeyler kapmaya bak.
Faruk yavaş, direksiyona yavaş hareket ver.
La, la, lan elini çek, elini çek, elini müdahale etme. Vallahi girerim bariyere bak, canım sıkma ha.
Tamam sen fren yap yavaş yavaş.
Fren hangisi?
Çok yavaş.
Faruk.
Yavaş diyorum Faruk.
Daha ne yavaş, erkek ol biraz erkek. Mithat Bey hayırlı olsun tekrar arabanız. Gerçekten çok iyi bir şey yaptınız bizden araba alarak. Selametle Mithat Bey.
Ya ya Faruk Bey araba bozuldu Faruk Bey.
Yo yo yo.
Ha, araba gitmiyor.
Ay bizim mahallecek taşınıyoruz Mithat Bey. Bizim mahallede hareket ediyor şu an.
Ya bakar mısın?
Araba gidiyor. İnmeyin inmeyin. Araba gidiyor Mithat Bey. Biz de geliyor. Mithat Bey hayırlı.
Biz de mahallecek taşındık gidiyoruz. İyiymiş. <laughs> Yani hani satarsın, hani araba bozuk olur, dolandırmaya çalışırsın da <laughs> en sondaki yani kim inanır ya?
Mithat Bey buraya bırakıyorum arabayı. Faruk Çekicilik'ten inşallah
Faruk Çekicilik.
Faruk Bey.
memnun kalmışsınızdır.
Faruk Bey.
Bizde bu dede mesleği. Benim dedem de bin dokuz yüz altmış dört dünya güzeli. O da bayağı çekici bir adamdı.
Faruk Bey kırıldı kırıldı.
Evet dedem kırıldı, doğrudur. Tacını aldılar bin dokuz yüz altmış beşte. Mithat Bey bu Mithat Bey buraya.
Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
<laughs> Ben bu videoda eğlendim ya dedim. <laughs> Ben bu videoda eğlendim arkadaşlar. Şu videoda beni eğledi yani.
Ulan yeter lan, bıktım lan sizden.
Evden kaçıyorum.
dokuz yaşındayım arkadaşlar, anlık sinir krizi geçirdim. Evden kaçıyorum, tehlikeli biriyim. Hayırlı günler diliyorum. Ulan hayvana bak ya.
Evet abi ya.
Hayvan sevgi.
Mithat sen gülme lan. Seni, seni kafese koysalar hoşuna gider mi lan?
E, ta tamam abi.
Canlı lan bu şerefsiz. <laughs> Ben gülerim.
Do doğru abi doğru.
A, ne, ne yaptı lan bu? Ha?
Abi ne yaptı ya?
Ne yaptı lan bu? Ne yaptı lan bu?
Aman abi.
Açın lan kafesi.
Abi ne yaptı?
Kafesi.
<laughs> Oğlum var ya hiç beklemiyordum o sondaki hareketi. <laughs> Oğlum bana çocuk şeyleri getirmeyin dedim ya.
Mithat Bey bizde arıcılık dede mesleği.
Aha.
Benim dedem bizzat...
Arıcı Faruk.
Arı mıydı Faruk Bey?
Ne arısı Mithat Bey? Salak salak konuşuyorsunuz ya. Dedem bal kovanıydı, sonra kaçırıldı.
Ha.
elli birinci bölgede tutuluyor şimdi bak. <laughs> Allah Mithat Bey celallendi, kaç.
Faruk Bey. Faruk Bey.
Kaç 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 kaç.
Faruk Bey, Faruk Bey kaçın. Ka konuşturmayın, vurmayın, vurmayın.
Kaç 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 kaç. Abi bu bisiklet sağlam değil mi? Sağlam aslanım,
Sağlam bisiklet.
Ha.
hiçbir şey yok o bisikletin. Ama sadece bir frenler tutmuyor ya.
Abi, abi.
Mithat.
Abi.
Ama başka bir şey yok Mithat.
Söylesene baştan ya.
Ben sana söyleyeyim, başka hiçbir şey.
Bu adam gerçekten bu sporu yapıyor. Ben ciddiyim bak, hani bu adam bu sporu yapıyor ya. Evet.
Tekneyi nereden buldun aslanım? Beleş enayi malı ya.
Beleş tekne.
Yok abi kiraladım, kişi başı ellişer T L ya.
Harbi mi diyorsun?
Abi.
Hadi eyvallah.
Faruk abi ne yapıyorsun abi?
Ben yüzerek devam ediyorum. İki aya kadar eve ulaşmazsan akut haber sal kardeşim.
Abi boğulursun, ne yapıyorsun?
Boğulurum ama elli liram cebimde kalır kardeşim. Mithat.
Haydi eyvallah.
Evet gençler, videolarımız bu kadardı. Ee, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atıp siz sesler açmayı unutmayın gençler. Sizleri seviyorum. Öbür videolarda görüşmek üzere. Şuradan iki video izleyin. Şuradan da kanala abone olun. Furkan Emirce abinin de e, şeyini koyarım. E, Instagram hesabını oradan gidip bakabilirsiniz. E, sizleri seviyorum. E, bu arada reklam değildir ha. Sadece sevdiğimden koyuyorum. Onu da şey söyleyeyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye.